Merhabalar. Bugün sizlere Almanya'nın meşhur Krapfen'ini yapacağız. Türkiye'de Alman pastası diyorlar tahminim. Krapfen burada çok yaygın ve bol bol çeşitleri olan bir tatlı. Bunun için lazım olan malzemelerimiz yarım kilo un, 3 yumurta sarısı, Vanillinzucker, aşağı yukarı bir tatlı kaşığı limon kabuğu rendesi, 60 gram tereyağı, 80 gram toz şeker, 20 gram yaş maya, 250 mililitre ılık süt lazım. Ve daha sonra en son aşamada 1 litre kadar çiçek yağı lazım. Bol yağda kızaracak. Ve o da bittikten sonra içlerinin dolgusu geliyor. Krapfen'in dolgusu olarak özellikle kuşburnu reçeli ve kayısı reçeli çok yakışıyor. Nutella ile de dolgusunu yapabilirsiniz. Ne arzu ediyorsanız istediğiniz her şey ya da vanilya puding, şoko puding hiç fark etmez, arzunuza kalmış. Ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğiz tabii ki sonunda. Şimdi malzemelerimizi karıştıralım diyorum. Öncelikle mayamızı koyuyorum, yaş mayamızı, ılık sütü ve şekeri ekliyorum. Bunları iyice eriyinceye kadar elimle karıştırıyorum. Bunları erittikten sonra unumuzu kabımıza alıyoruz. Bu erittiğimiz karışımı döküyoruz. Daha sonra yumurtalarımızı ekliyoruz. Bunları şöyle karıştıralım. Hamurum toparlandıktan sonra tereyağını ekliyorum. Daha sonra vanilin şekerimi ve rendelemiş olduğum bir tatlı kaşığı kadar limon kabuğumu ekliyorum. Şimdi yapmam gereken en önemli işlem bunları güzelce birbirine özdeşleşinceye kadar elimle yoğurmak. Eğer makineniz varsa makine kullanın. Çünkü 3-4 dakika yoğurmanız icap edecek.
Hamurumuz yoğruldu. Yumuşak, yapışkan bir hamur elde ettik. Panik yapmayın. Şimdi bu hamurumuzu streç folyo ile sıkıca örteceğim ve 1,5 saat dinlenmeye bırakacağım. Daha sonraki aşamalarda görüşmek üzere. Evet, hamurumuzu 1,5 saat dinlendirdik. Şimdi bir tepsimizin üzerine temiz bir bez serdik. Üzerini hafif şöyle unluyoruz.
Still have fun for now.
Hamurumuzdan ufak parçalar alarak ve tartarak tepsimize diziyoruz. 60 gram tercih ettim. En son belki bir iki tane de 40 gramlık ufak bir berlina yapmak isterim. Berlina dediğimizde krapfenin kardeşi diyelim. Mini.
Look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun.
Hamurumuzdan ufak parçalar alıyoruz. Bunları güzel muntazam bir şekilde yuvarlıyoruz ve tartıyoruz. Tabii eksiklikler, noksanlıklar olabilir. 1-2 gram eksiği ya da fazlası fark etmiyor. Bunları bu şekilde yuvarlaya yuvarlaya, dediğim gibi önce 70 yapıyorum, daha sonra 60'a düşürüyorum ve 40'a düşürüyorum. Bu şekilde bu unlanmış tepsiye diziyoruz.
Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never
Evet, gördüğünüz gibi hepsini tepsimize dizdim. 2 tane de ufak yaptım. Şimdi bunları tekrar örtüyoruz ve bu defa 2 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurlarımızı görüyorsunuz, kabardılar. Şimdi bunları 1 litre çiçek yağında kızartacağım.
I know you're not mine, it's just my turn.
Yağımı önceden açtım, ısıttım. Ocağım 6 dereceye kadar. Ben 2,5 ayarında, 2-3 derece ayarında pişirmek istiyorum. Deneyeceğim. Çok fazla kızgın olmaması gerekiyor. Yoksa içi pişmeden yanar. Evet, kızgınlığından emin olduktan sonra krapfenlerimi tencereme alacağım. Burada bir püf noktası var. Krapfenlerimi Elimi alttan gördüğünüz şekilde tutarak alıyorum ve bu gördüğünüz üst yüzeyi yağ koyuyorum. Bu şekilde. Ve bunları kızarmaya bırakıyorum. Aşağı yukarı 1-2 dakika bir yüzü, 2 dakikada diğer yüzü çabucak pişiyor. Ama kontrol edin lütfen. Yağınız çok kızgın olmasın. Milangaz ocak kullanıyorsanız en kısık ateşte yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa birdenbire yakarsınız.
No, I never wanna play happy families with you, but
Her iki yüzünde ikişer dakika kızartmamız yeterli olacak. Bakın şimdi göreceksiniz. Oldu bile. İçi de yumuşacık, tam kıvamında pişiyor. Hiçbir endişeniz olmasın. Daha sonra bunları fırın telinin üzerine havlu kağıt koyacağım. Onun üzerine çıkarıp yağını çekmesini sağlayacağım. Evet, krapfenlerimiz pişti. Şimdi size iç dolgusunu hakkında bilgi vermek istiyorum. Böyle bir şırıngayla buraya gördüğünüz gibi reçel doldurdum. Kuşburnu reçeli. Kayısı reçelim ve Nutella var. Arzu ettiğiniz şekilde içine basarak şöyle her yerlerinde gezdirerek bol bir iç dolgu yapabilirsiniz. Daha sonra bunların üzerini pudra şekeriyle süsleyeceğiz. Krapfenlerimiz sunumda. Evet, servise hazır. Bolca kuşburnu marmelatı doldurdum. Kayısı marmelatı, minik berlinalar yaptım. Yani minik krapfenler diyelim. Bunların da birini kuşburnu, birini kayısı marmelatıyla doldurdum. Bunu da oğlumun isteği üzerine ortadan ikiye kestim. Hamburger ekmeği keser gibi içerisine Nutella doldurdum. Bu da onun arzusuydu. Arzu ederseniz şoko sosu ya da vanilya sosu yapabilirsiniz. Ya da hazır alabilirsiniz. İçlerini onlarla doldurabilirsiniz. Üzerlerine pudra şekeriyle servis etmek istedim. Arzu ederseniz yine yaptığınız vanilya ya da çikolata soslarını üst yüzeylerine şöyle hafif bandırıp tekrar kaldırıp donmasını bekleyebilirsiniz. O şekilde de servis yapabilirsiniz. Arzunuza kalmış. Afiyet olsun.